Evet, son bir tane kaldı. Son bir tane. Onu da koyunca artık End'e gidebiliyoruz. Ee, tamamen hazır olduğumuzu düşünüyorum. O zaman pat. Ve koyduk be. O o o of. Uy, canım gitmedi. Tamam, M L G yaptık. Böyle bu kadar fazla bloğa ihtiyaç. Ops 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 ops. Hayır hayır. Uy. Tamam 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 tamam, güzel. M L G güzeldir. M L G candır. At. Bu arada oyunun sesi çok mu açık geliyor bilmiyorum size. On, onu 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 onu. Kritik. O bak, hayır. Aynen aynen. Ender incisi sayesinde kurtuldum. Niye bu kadar çok bizi fırlatıyor havaya bilmiyorum ama. No problem. Buraya pat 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 pat. Oh, uy. At inciyi. Ye, yemek ye. Hayır hayır. Hayır. Ender Dragon. Neredesin? Kafan gözükmüyor. Buradasın. Görünmez ejderha öldürüyoruz. Bitti be. Bitti be. Bitti ya. Çok şükür ya. Selam karizmalar, hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival'ın altıncı bölümünü çekiyoruz ve bu bölümde e, artık End'e gideceğiz ve oyunu bitireceğiz. Zaten elimdekileri görüyorsunuz. E, neydi bunlar ismi? Blaze çubuğu ve e, Ender incisi var. Bunları zaten diğer videoda toplamıştık. Bu arada diğer videoda ufak bir drop sorunu olmuş. E, ona maalesef yapabileceğim hiçbir şey olmadı. Kayıtları da kurtaramadım. E, diyeyim at, yani hadi diyeceğim atmayayım falan ama e, atmak da zorundayım. Çünkü dersiniz şimdi ben derim bu videoda mesela bu videoyu çekiyorum diye düşünün. Derim işte ben bunları e, arka planda topladım falan, video çekmeden topladım dersem size olur mu? Olmaz. O yüzden mecburen öyle attım. İnşallah bu bölümde de öyle sorunlar olmaz. O B S'ten birkaç ayar yaptım. Tabi siz de ayarlamayı biliyorsanız yardım ederseniz sevinirim. Şimdi üstümde ben bu arada su kovasıyla çakmak yaptım. Bir de üstümü boşalttım işte. Bu kadar ok da bize yeter diye düşünüyorum. Oraya obsidian açacağım çünkü e, End'e bir ikinci gidişimizde yani X P farm yapacağız biliyorsunuz Enderman'lerden ve o sırada bize zorluk çıkartmasın diye End'e giderken portal yapacağım. Ha bir de Elytra almak var tabii ki. Elytra'da sorun olmayacak. Ee, isterseniz hemen başlayalım mı? Bir şey gerekiyor mu? Ha bu arada videoya başlamadan aşağıdan like atabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. İşte diyebilirsiniz şöyle yaparsan daha güzel olur, şöyle yaparsan daha güzel olur veya güzel olan videoda ya da kötü olan şeyleri bana açıklayabilirsiniz. Bir de abone olabilirsiniz ve çanları açabilirsiniz. Çanları açarsanız size bildirim gider. Böyle her video attığımda size bildirim gider. Daha hızlı izlersiniz.
Son olarak bir de aşağıda Instagram'la Discord grubum var. Oraya da katılabilirsiniz. Tamam, evimiz burada zaten. Bir şey olursa diye koordinatları almama gerek var mı? Bakayım, F üçe basayım. Tamam, sıfıra yakın sayı işte olsun bitsin. Zaten sıfıra gelsem ben burayı anlarım çünkü biliyorsunuz bizim, e, her yerimizdeki odunları kazdık, oradan buluruz bir şekilde. Neyse şimdi, e, gereken kadarını çevirelim. Çok çevirmeyelim. Bu kadarı yeter mi? İ-, tamam, on altı tane. Hepsini çevirelim mi ya? İki tanesi kalsın bakalım. Onları da gerekirse çeviririz diye düşünüyorum. Tamam, şunu da artık video kap, e, video şeyini çektim. Artık yavaştan gidelim hazırsanız. E, başka bir şey gerekiyor mu? Çünkü buraya dönmek geri zor olur diye düşünürken gerekmediğini düşünüyorum. Hazır mısınız? Atıyorum bakalım nereye doğru gideceğiz. Bismillah. Buraya. Ben buraya doğru işte bulayım. Ben size, e, bulana kadar hızlandırma koyarım. Bulunca devam ke. Neyse siz hızlandırmalara. Let's go.
Şükür ya. Şükür şükür. Aga daha ne kadar arayacaktım? Orada kameranın ortasında mıyım? Yani şöyle saçımızı düzeltelim. Güzel, ortasındayım. Kaç saat aradım bu arada yolda dostlar dedim, gördünüz büyük ihtimalle. Ee, biri şehit oldu. Diğeri şehit oldu mu bilmiyorum ama havlama sesi geliyor. Bu arada portalın sesini kasarak buldum yani. İyi ki portalı kurmuşuz. Yavaştan açalım şurayı. Pat pat. Aynen. Son bir tane kaldı. Dur bunları da oturtalım. Oturun siz. Ee, şöyle bir kapak fotoğrafı alayım hatta. Ee, bana baksaydınız iyiydi ama. Şöyle elimize de kılıcımızı alalım. Dur hatta şey yapalım. Açınca alırız. Evet. Son bir tane kaldı. Son bir tane. Onu da koyunca artık End'e gidebiliyoruz. Ee, tamamen hazır olduğumuzu düşünüyorum. O zaman pat. Ve koyduk be. Bir kapak fotoğrafı alalım. Hem anı hem de şey olarak. Ee, biri alalım şeyi. Dur şu da gözüksün. Pat. Tamam. Hazırsanız End'e gidiyorum. Ee, drop olabilir bu arada videoda. Niyeyse portallardan geçince drop oluyor. Oh. Hazırız. Oklarımız var. Her şeyimiz hazır. Yatak. Yatak var. Yatak yapsaydık iyiydi de. Let's go. Evet. Yani konumuz kötü değil be o kadar da. En azından kapalı bir yerde doğmadık. Şöyle bir çıkalım. Evet. İşte bu görüntüyü görebildik. İşte bu görüntü. Ne diyeyim ya? Güzel. En azından sizinle birlikte buraya gelmek güzel. İsterseniz hemen başlayalım. Şu yemeğimizi de yiyelim. Bizi belki atar veya şu Enderman'ler bize bir bela çıkarır diye suyu da alalım yanımıza. Ve patlatmaya başlayalım. Birincisi gitti. Of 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 of. Uy canım gitmedi. Tamam, M L G yaptık.
Tamam, hemen çıkalım o zaman. E, e, bu da yok. E, bundan can alıyordu. Biz bunu vurmuşuz. Hayır, gelme. E, ben aşağı inmem lazım. M L G yapardım da dediğim gibi riske hiç gerek yok. İnelim şuradan yavaşça.
Abi çok yavaşız. Ee, niye bu kadar yavaşız? İnşallah hiç Enderman'e bakmamışımdır. Tamam, ee, tamam hazırlanalım artık.
Şöyle bu kadar fazla bloğa ihtiyacı... Ops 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 ops. Hayır hayır. Uy! Tamam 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 tamam, güzel. M L G güzeldir. M L G candır. Ölebilirdik, ölmedik. De bu bizim çok üstümüze oynuyor. Neyse biz şuraya geçip duralım. Bir Enderman bize şey yapmış. Öl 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 öl. Aynen, Ender Pearl de düştü. Belki işimize yarar, alalım. Hatta bayağı bir Ender Pearl düşmüş. Şuna baksanıza. Bunları da Enderman abi, ay Ender Dragon abimiz öldürdü herhalde. Şimdi şey yapmasını bekleyeceğiz. Kameraya da bakayım. Şimdi bir kayıtta falan sıkıntı çıkmasın. Aynen, güzel şu an. Abicim iner misin ya? Bu arada beyler deli bir like istiyorum. Bir de şey yaparsanız güzel olur. Videoyu en yüksek kalitede izleyin. bin seksen p'de görüntü bozukluğu olmasın. Hadi incelme artık. Ops, sana mı baktım ben ya? Öl. O çok hızlı ölüyorlar lan. G- ganimet olduğu için de fazladan Ender incisi çıkıyor. Yemeğimizi de yiyelim. Nerede bu dragon? Dragonjum gelir misin artık? Geliyor mu? Hadi. Yes, geliyor. Baltamızla vuracağız ona. Baltamızla. Kafan nerede? Kafan nerede? Kafan. Aga kafan. Pat. Pat. Bu arada oyunun sesi çok mu açık geliyor bilmiyorum size. On, onu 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 onu. Tamam. Ender incisiyle ayarladım. Bu arada oyunun sesini kısayım. Ee, ana ses yüzde otuz olsun. Size belki fazla geliyordur, emin değilim. Dragonjum. Sen fagra-, fazla mı agresifsin ne? Neyse ki hayatımızı kurtarıyoruz. Yüksekten düşerek hiç canımız gitmedi diye hatırlıyorum. Hemen e, Ender incisiyle, su kovasıyla falan hallettik. Hadi be, in, beni uğraştırma. Bu arada baltam mı daha fazla vuruyor, kılıcım mı, ona bir bakayım. Baltam on vuruyor. Aa, kılıcım daha fazla vuruyormuş. Okey, kılıcımızı kullanalım çünkü keskinlik beş var biliyorsunuz ki. Enderman be. Sonun kötü olacak gibi ama hadi bakalım.
İnşallah öldürebiliriz güzel bir şekilde ya. Gel hadi. Hadi. Evet, çok şükür ortaya iniyor. Beni fırlatma. Aynen indim aşağıya. Ee, hadi kafan nerede duracak? Kafan burada. Kritik vurmaya çalışıyorum. Kritik, kritik, kritik. O bak, hayır. Aynen, aynen. Ender incisi sayesinde kurtuldum. Niye bu kadar çok bizi fırlatıyor havaya bilmiyorum ama. No problem. Burayı da biraz kazalım bu arada. Kafası şuraya falan gelirse daha rahat indirebilelim. Tamam. Şurayı biraz kazalım. Aa bak yine Ender incisi düşmüş. Bunları hep dragon öldürüyor galiba da. Üstümüz çok dolu ya. Niye bu kadar boş eşya var? Ee, şey attı da naneleri bu arada ikinci dragon kesişimde alırım ya. O kadar acelesi olduğunu düşünmüyorum. Şuralara etrafı kazalım. İniyor mu? Yok, daha inmesine var gibi duruyor. Hadi yes, yine iniyor. Bu dragon biraz asabi çıktı ya. Neyse, no problem. Nerede kafan, nerede kafan, kafan, kafan. O o o o o. Öyle şöyle atalım Ender incisini. Ops, öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Koy suyu şuraya biraz. Oh, ben buraya nasıl ışınlandım bu arada? Ee, Ender incisiyle mi? Hayır, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. No problem. Ee, bu arada oradan atsaydı büyük ihtimal boşluğa düşebilirdim. Bu arada büyük ihtimal Ender incisini ben Dragon'a attım ya yanlışlıkla. O Ender incisi e, bir canlı sayıldığı için onu havaya attı büyük ihtimal. Buraya falan düştüm ben, öyle kurtuldum. Neyse, şansıma. Ee, tamam. No, bu, buna mı baktık biz? Buna bakmışız. Bir sal beni. Tamam. Bu arada oyunun sesi hala fazla. Müzik ve seslerden yüzde yirmiye indirelim. Ya bana çok e, geliyor açıkçası. Bana o kadar fazla gelmiyor da size fazla geliyorsa şimdi. O, o ya durduk yere niye geliyorsun bana ya? Ben Ender Dragon'la mı fight atayım, senle mi ya? Nerede ışınlandın gene, gel. Gel gel. Bak yine başkasına bakmışız ya. Heh, öldü şükür. E, bun-, bunlarla mı uğraşacağız bir de buraya gelirken bal kabağı almakla da mı uğraşayım? Neyse bir, birazcık bekleyelim bakalım ortaya gelsin. Yani tekrar ge-, geliyor ortaya. Ortaya gelince işte şu ağzından mor bir şey çıkıyor zaten, anlıyorsunuzdur da. Enderman'ler siz bir gidin. Aynen, sağ ol. Sağ ol Dragon. Pat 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 pat. Oh, uy. At inciyi. Tamam, no problem. Tamam. Of, şu inci olmasa ne yapacağız hiç bilmiyorum ya. Gram canı kaldı. Bunu okla indirebilir miyiz? Acaba. O o. Aga siz ne yapıyorsunuz aga? Suyu koyacağım bir yere. Su koy. Su koy. Koy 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 koy. Aynen. Ya atma şunu ya.
Al bunu kaç. Hayır. Ölmek istemiyorum aga ben. Enderman'ler sağ olsun. Tamam tamam, git gidin. Şu Ender Dragon'lardan çok bunlar, bak yine attı şu şeyi ya. Ye yemek ye. Hayır hayır. Hayır. Ha. Evet göründü bizim eşyaların or- orası herhalde, değil mi orası? Silinmemiş ol. Aynen silinmemiş ya. Öf. Aga bu kadar zor değil aslında. Beni köşeye sıkıştırdılar. Şu, e, şu zincir botu ne yapayım ben? Elmas zırh eksik. Hayır, heh, orada. Eksik olmasın da aga. Hiçbir şey eksik olmasın. Giy şu pantolonu da. Fazladan eşya varsa at. Şu kırık taşları gelirken kullan. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak yine bak yine bak yine bak yine. Aga. Hops. Ya aga gelmeyin, ben bıktım, siz bıkmadınız mı ya? Ben bıktım, siz bıkmadınız mı ya? Ben bıktım bak, ciddiyim, ben bıktım ya. Salın beni, aynen biri öldü. Çok bakmamaya da çalışalım. Tamam, iki tane mi kaldı? Aynen öl öl. Gel buraya. Ender Dragon falan arkadan bizi arkalamasın da. Bunlar çoğaldı mı? Ben hiçbirine bakmamaya çalışıyorum şu an, siz de görüyorsunuz. Gel buraya. Aynen aynen. Bir tane kaldı hadi. Aynen bitti. İnşallah yani. Bitmediyse yani ne diyeyim daha. Ee, çok gereksiz eşya var üstümde. Yemek ye, yemek ye. Ender Dragon sana saldırmadan yemek ye. Ender Dragon nerede bu arada bilmiyorum da. Geliyor, ses kastım. Ay, kanat çırpış sesleri bu. Ee, şey yapayım, oraya atayım inciyi. At oraya. Aynen geldik. Neredesin Ender Dragon? Neredesin? Kafan gözükmüyor. Buradasın. Görünmez ejderha öldürüyoruz. Bitti be. Bitti be. Bitti ya. Çok şükür ya. Burada burayla da bir fotoğraf çekilelim. Gel. Şükür. Şükür. Bitirdik. Neyse, kaybettiğim X P'leri burada kazanmış oldum ölünce de. Orada eşyalar kaldı büyük, büyük ihtimal en şu suyun orada. Bir bakacağım oraya. Bir gidelim. Ee, su kovamızı da alalım. Oradan su, su kovasıyla alırız. Bu bölümü birazdan bitireceğim zaten arkadaşlar. Bu arada altmış bir yazıyor levelimizde. Trabzonlulara buradan selamlar. Şu eşyalarımızı alacağım. Ee, ver kalkanımı bana. Şu ender incileri fazla. Ee, ip fazla. Ee, ok kalsın. Çubuk at. Nether taşlarını at. Tamam şunları. Gerçi bunlar da taşmış. Gereksiz şeyler. Aa, kazma. Aynen, kazmayı unutmayalım. Bir de baltam vardı. Balta da var. Önemli, eksik bir şey yok şu an üstümde. Güzel. Bayağı bir badireler atlatmamız sonucu buna ulaştık ya. Çok şükür oyunu bitirdik. Ay, bu arada e, sonraki bölümde büyük ihtimal e, Elytra Hallet Elytra ile e, iş yapacağım çünkü diğer bölüm Elytra bulacağım. Ondan sonraki bölümde e, şey End City'ye dur. Diğer bölüm End City'den e, kanat bulacağım. Ondan sonraki bölümde artık X P farmımızı yapacağım. <laughs> Ondan sonraki bölümde evimizi bitirelim artık, değil mi? Bayağı bir bölüm planlaması var aklımda. Zaten her gün videoyu on ikide atıyorum arkadaşlar. Zaten bugün de okulum vardı. Yarın da okula gideceğim. O yüzden her gün montaj yapmak zor oluyor ama sizin için yapıyorum. Siz de bir abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse, e, bu video bu kadar olsun o zaman. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki Instagram, Discord'da şey yaparsınız artık, halledersiniz. Her gün saat on ikide video atıyorum. Bye bye.